F A S O N Radyo.
Merhaba, F A S O N Radyo'dasınız, ben Bilgin. Bugün yine A B D gündemine göz atıyoruz. Bugün tarih on Şubat iki bin yirmi beş. Amerika'da gündem bir hayli yoğun, hemen başlıyoruz. Başkan Donald Trump ikinci dönemine daha sert ve kararlı adımlarla girdi. New York Times'ın haberine göre Trump, federal hükümeti küçültme ve Amerikan topraklarını genişletme hedefini açıkladı. Özellikle mali politikalar ve göçmenlik konularında daha agresif bir yaklaşım sergilemesi bekleniyor. Ekonomi cephesinde Trump yönetimi, Çin'den gelen çelik ve alüminyum ithalatına yüzde yirmi beş oranında yeni gümrük tarifeleri getireceğini duyurdu. Guardian'ın haberine göre, Çin hükümeti de geçtiğimiz hafta A B D menşeli bazı ürünlere yeni vergiler koymuştu. Trump'ın misilleme kararının, özellikle Kanada ve Meksika gibi A B D'nin büyük ticaret ortaklarını da etkilemesi bekleniyor. Trump hükümetinden gelen bir diğer büyük karar, A B D darphanesinin bir sentlik madeni paraların üretimini durdurması oldu. B B C'nin haberine göre, Başkan Trump bu adımı alınan önlemler arasında en gereklilerden biri olarak gördüğünü açıkladı. Artan üretim maliyetleri nedeniyle bir süredir küçük madeni paraların geleceği tartışılıyordu. Dış politika tarafında Trump'ın Gazze'ye yönelik önerdiği plan, A B D'deki Filistin kökenli Amerikalılar arasında tepkiyle karşılandı. Guardian'ın haberine göre Michigan eyaletindeki Dearborn kentinde yaşayan Filistin kökenliler, Trump'ın Gazze yönetimine ilişkin tekliflerini sürgün politikası olarak değerlendiriyor. Trump'ın açıklamaları özellikle bu seçim döneminde Arap-Amerikan seçmenlerin tavrını etkileyebilir. Diğer yandan anayasal düzen konusunda ciddi tartışmalar yaşanıyor. N B C News'e göre Başkan Yardımcısı J D Vance ve Elon Musk, yargıçların Trump'ın yetkileri üzerinde sınırlama getiremeyeceğini savundu. Hukuk uzmanlarına göre bu durum bir anayasal kriz riski yaratıyor. A B D'de kuvvetler ayrılığı ilkesine yönelik böyle çıkışlar, mahkemelerin yetki alanı konusunda eski tartışmaları yeniden alevlendirmiş durumda. Elon Musk ve federal ajanslar arasındaki gerilim de sürüyor. Guardian, Musk'ın hükümet verimliliğini artırma adı altında devlet kurumlarını çarpıcı şekilde yeniden şekillendirmeye çalıştığını yazdı. Hukuk uzmanları, Musk'ın federal ajanslar üzerinde uyguladığı yeni düzenlemelerin yasallığını sorgulamaya başladı. Son olarak A B D İç Güvenlik Bakanı Kristi Noem, Federal Acil Durum Yönetimi Ajansı, FEMA'nın yeniden yapılandırılması gerektiğini savundu. N B C News'un aktardığına göre Noem, ajansın mevcut haliyle ağır işlediğini ve özellikle doğal afetlere karşı daha etkili bir yapılanmaya gidilmesi gerektiğini vurguladı.
Spor dünyasında ise Super Bowl fırtınası esti. Philadelphia Eagles, Kansas City Chiefs'i kırk ikiye yirmi iki mağlup ederek galip geldi. Kendrick Lamar'ın devre arası performansı büyük ilgi gördü. Ayrıca Lady Gaga, New Orleans'taki yangın ve yılbaşı saldırılarının kurbanlarını anmak için sahne aldı. Super Bowl'u izleyen yıldızlar arasında Taylor Swift, Lionel Messi ve Jay-Z gibi isimler de vardı. Ve böylece A B D'den en sıcak gelişmeleri sizlere aktardık. F A S O N Radyo Washington stüdyosundan size Amerika gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim, ben Bilgin. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.
F A S O N Radyo.